Güzel map ama tek sıkıntısı o kadar çok şey var ki haritada. Nesne var ki her şekilde pusuyor adamlar. Bir bakmışsın taşın altından birisi sıkıyor, pusmuş adam. Şu bir derken bombayı salladı ama boşa gitti bomba.
We are losing objective apples.
Şurada da mı var lan adam? Dur bakayım. Şurada bir hareketlilik gördüm derken adam geliyor. Şu iki. Oraya bir makinalı falan. O da gitti. Evet. Şuralara bakacağız şimdi. Burada bir eleman var. Aa, hop. Şu gitti. Bir yerde bir tane daha var gibi. Dur bir dakika. Aa. Sen de git. Durun bir dakika.
We are losing objective butter.
Hoppa. Dağıtılan manga. Al bakalım. Sen yat bakayım aşağı. Nereye geliyorsun sen? Nereye? Oh.
We are
Nereden yedik? Ahmet. Kusura bakma kardeş. Başka kim var? O bizim adam. Ah be. Uplem güzel.
half of the enemy forces are gone.
Güzel. Ah. Güzel. 81. Hadi be. Hadi be. Şu gitti. Sen bir git bakalım. Sen ne işin var burada? Ne yapıyorsun lan orada? Ne yapıyorsun orada paşam? Bir yerden deniyorlar, artık denemiyorlar. Kusura bakma, seni orada almam lazım. Oh, sonunda alabildik. Canım daha az. Birisi sağlam geçirdi bana. Oh be, bölgesi de düşüyor. Harika. Güzel bombayla.